Oh, belim ağrıdı ya. Ah. Mahmut nasılsın ya? Bu evden kurtulacağız oğlum bir gün seninle. Of, yatağım bile yok ya. Bir de zengine bak. Oradan beni izliyor bir de. Bir yanına gideyim de bari belki bana bir şeyler verir. Ah, kollarım bacaklarım hiç tutmuyor ya. Ah. Hadi. Abi adam evinin dağın tepesine yapmış. Bak fakirlere yer yok yazmış. Ama komşu komşunun külüne muhtaçtır. Ding ding. Ding ding.
Ne oluyor lan? Kim var?
Zengin zengin.
Dur. Ne oldu fakir, niye geldin?
Çok aşırı. Bana bir bir şeyler verebilir misin ya? Sen zaten çok zenginsin.
Öyle bedavaya ekmek yok.
Ah. Ne yaparsan bana ekmek verir.
Benim için maden kazarsan sana ekmek veririm.
Ellerim ayaklarım tutmuyor. Çok yorgunum ama tamam hadi. Ye- yemem lazım sonuçta.
Al bakalım bu kazmayı. Bir tane de ekmek vereyim.
Ah,
Bak sakın burada kazma ama, tamam mı? Git biraz ötede madenini çıkart. Ben uyuyorum. Hemen de zili çalma. Git böyle hemen gelme.
tamam. Tamam efendim. Tamam tamam da zengin.
Aferin.
Abi buralara dedi ama hiç yok ya. Hiç maden yok ki burada. Hiç, hiç bilmiyor bu. Tabii zengin. Demek ki önceki şey çok iyiymiş. Buraya da yasaklı demiş ama burada kazacağım yani yapacak bir şey yok. İnşallah bana kızmaz. Aa burada zaten maden varmış. Aa burası çok önceden açılmış. <laughs> Aa bu ne böyle? Aa bunu zengine söylemem lazım. Zengin din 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 dong.
Ne var lan yine?
İçeride ceset var.
Ben sana oraya girme demedim mi? Ha?
Ama efendim maden kaz dediniz. Zengin maden kaz dedin.
Girme demedim mi ben sana oraya?
Başka yerde maden yok. Hepsi taş.
Salak adam ya. Ben sana buraya girmeyeceksin dediysem girmeyeceksin.
Size nasıl kendimi affettirebilirim? Size nasıl kendimi affettirebilirim efendim? Gelin size evime davet edeyim.
E, bir bakalım senin evine.
Tabii sizin yaşadığınız yere göre biraz mütevazı ama.
Bak ya nasıl da zıplıyor. Tabii benim kaslarım bacaklarım tutmuyor.
Bu ne? Bu ne bu hayvan ne böyle?
Benim en yakın arkadaşım, tek dostum Mahmut.
Ben sana yapma demiştim, oraya kazma demiştim.
Mahmut! Hayır! Neden yaptın?
Bir, bundan sonra efendinin sözünü dinleyeceksin.
Evet efendim.
Vagon mu lan bu?
<laughs> Yatağım o benim.
Ya işte git sana pis fakir seni. Bir daha da beni rahatsız edersen bu sefer senin de canını alırım.
Efendim. Lütfen en azından bir tane daha ekmek verin. Lütfen.
Al bakayım hadi hoppa.
Aa.
Hadi.
Zengin. Gün gelir devran döner.
Bağırma lan oradan pis fakir.
Gün gelir devran döner. Görürsün. <laughs> Mahmut öldü ya. Abi. Ben bunun öcünü almam lazım ya. Bununla yaşayamam. Artık kaybedecek bir şeyim yok. Hala oradan beni izliyor. Ah. Bir plan yapmam lazım. Ah, ona, onun tek hayatında değer verdiği şey mal varlığını çalacağım. Arkadan gireceğim evine. O uyurken evine gireceğim. Her şeyini çalacağım.
Oh oh ne kadar çok zenginim. Yatağımın yanında da bir sürü elmas var.
Göstereceğim ben ona, göstereceğim. Uyumasını bekleyeyim sadece. Neyse o uyuyana kadar ben de biraz kestireyim ya. Oh tamam. Akşam oldu. Umarım uyuyordur ya. Çok açım, şu ekmeklerden bir tanesini yemem lazım. Yüzemiyorum bile. İki metre yüzemiyorum. Çok kötü durumda. Buna rağmen hala benimle dalga geçiyor. Bütün her şey var. Çok sessiz olmam lazım. Ah. Umarım beni duymaz. Uyuyor. Görürsün sen, görürsün. Hepsini alacağım, hepsini. Oh. Düz al. Al al al. Arkadaşlarını al. Benim arkadaşlarımı öldürdün, al. Hepsini alacağım, hepsini. Bunları da kıracağım. Camlarını da kıracağım. Al bir de al bunları da böyle yere atayım da benim al- ge- geldiğimi anlarsın hadi. Bir daha zor bulursun beni. Oh kaçtım ya. Ama bu evden de artık gitmem lazım. Beni bulur, benden şüphelenir. Ama en azından sabaha kadar bekleyeceğim. Şu an hiçbir yere kaçamam. Çok yorgunum. Ah, son bir kez daha hadi. Son bir gece daha.
Ah, ah, belim ağrıdı. Ah,
Ay, ay, bugün de çok zenginim. Camlara ne olmuş böyle?
ah, buradan kaçmam lazım.
Ah, ah.
Belki de şu an fark etmiştir.
Köleler de var burada, köleler de var.
Tek kaçış yolum onun evinin önü.
Zümrütlerim çalınmış. Bu fakirin işi olmalı.
Ona...
Fakir! Pis fakir!
Zengin, arkadaşımı öldürdün.
Sen mi çaldın?
Arkadaşımı öldürdün.
Yakalayacağım seni.
Arkadaşımı öldürdün.
Kaçma. Kaçma, yakalayacağım seni.
Gel buraya gel.
Ah,
Ah, ah,
ah, vur. Şerefsiz, şerefsiz. Ah, kılıcımı düşürdüm.
ah, gel buraya gel.
Kaçmam lazım.
Gösterecektin. Dedim sana ben gün gelir devran döner dedim ama.
Hayır. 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 Hayır.
Canın için yalvar bana. Canın için yalvar.
Yapma lütfen. Yapma lütfen. Bütün her şeyi veririm sana.
Canın için yalvar. Önümde diz çök, diz çök. Arkadaşımı öldürdüğün zaman benim yaptığım gibi diz çök önümde. Çök.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Ama ben sana demedim mi? Gün gelir devran döner. Oh.
Hayır.
Ah, ben az önce bir insan öldürdüm. Ah. Ah, ben bununla yaşayamam. Ah!